Fadıl'ım istersen biz kalalım, yardım ede. Hatta ben kalayım yardım edeyim sana.
Yok babacığım yok, iyiyim ben ya, iyiyim. Geçer bu ağrı birazdan, biliyorum ben bunu ya. Azıcık dinleneyim geçer.
Bir şey soracağım. Nasıl tutuldu peki? Yani ne yapıyordun ki?
Ya işte yataktan kalkarken bir anda ters bir hareket yaptım zar. Tutuluverdi. İlaç aldım ya, etki eder birazdan.
Gönül Hanım'a söyledin mi işe gidemeyeceğini?
Ha, söyledim söyledim aradım.
İyi.
Amca, evde misiniz?
Gel oğlum gel.
Yok değiliz, kapıyı açtık öylesin.
Ha.
Geçmiş olsun amca.
Oy prensesim benim.
Amcam geçmiş olsun, var mı bir ihtiyacın?
Yok amcam yok, iyiyim iyiyim. Hayırdır ya, siz niye böyle ikiniz eşofmanlı ikiniz formalısınız, siz aynı sınıfta değil misiniz?
Biz dans yarışmasına katılacağız ya, bugün derse girmeyeceğiz, prova yapacağız hep.
Sisterimle güzeller güzeli kuzum. Benim için Gönül Hanım'a borcu kapatacaklar. Yani büyük plan bu.
Güzel planmış vallahi, inşallah başarılı olursunuz, hadi bakalım.
İnşallah amca.
Ben amcama bakarım, siz okula gidin, geç kalmayın.
Bak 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 bak, amcamı buldu hemen bizi nasıl satıyor görüyor musun?
Benim güzel prenses hemşirem bakar bana. Hadi siz gidin. Gidin gecikmeyin. Hadi çocuğum.
İyi.
Sana emanet amcam ha.
Ben de öpeceğim, ben de öpeceğim.
Hadi güle güle kızım.
Hadi.
Ya tamam karıcığım, Allah Allah söylüyorum sana işte. Ben bugün bütün günümü sana iş aramakla geçireceğim ya. Başka bir işim yok. Bütün gün sana iş arayacağım. Tamam. Tamam hadi sen gönlünü ferah tut. Hadi canım benim, öptüm. Öptüm. Arkadaş bu nasıl bir çalışma aşkıymış ya. Tutturdu iş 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 diye. Hayır bir insan bu kadar çok çalışmak ister mi ya? Artık ne boşta aileye ne kadar tutulduysa, ne kadar gıcık olduysa tutturdu bu da iş diye. Tövbe yarabbim ya. Ne oluyor lan? Ben yanlış bir yere mi geldim? Ne yaptım? Ne oluyor lan burada?
Atakul Holding yeni krem lansmanı için yeni yüzünü arıyor. Eğer onun için geldiyseniz doğru yerdesiniz.
Yok. Ben kendi işime gücüme geldim ya.
Yani uygun olamazsınız zaten. Yüzünüz fazla kıllı.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Şş, Eda.
Buyurun.
Ne oluyor kızım burada, hayırdır?
Ayla ve Nebahat Hanımlar organize etmişler. Toplantı odasında marka yüzü adaylarının çekimini yapıyorlar. Kameraman da var içeride.
Kameraman da mı var içeride? Sabah muhasebeden niye para istedikleri belli oldu. Nerede antin kuntin iş var onların başının altından çıkıyor zaten. Üf, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Delireceğim.
Sakin ol Akif Bey.
Neyi sakin, delireceğim. Hadi, hadi işine kızım, hadi. Üf, bu ne ya?
Hayatımda karşılaştığım en mükemmel krem. Bu resmen bir mucize.
Evet, güzel. Şimdi sağa dön. Evet. Sola dön.
Sen de biraz yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Bakalım siyah noktası var mı?
Akif, kapıyı fark etmedin herhalde. Hani içeri girmeden tıklatacağın kocaman bir şey var ya, onun adı kapı.
Burası benim şirketim Nebahat. İstediğim yere, istediğim şekilde girerim de çıkarım da.
Şirketimiz Akif'ciğim. Unuttun herhalde. Biz ortağız. Şirketimiz o yüzden.
Maalesef öyle Ayla. Maalesef öyle acı ama gerçek. Ne oluyor burada? Ha? Film setine çevirmişsiniz canım şirketi. Ne oluyor burada?
Biz marka yüzümüzü arıyoruz ve şu anda çok ciddi profesyonel bir iş yapıyoruz burada.
Bak Nebahat. Bak Ayla. Başlarda geçici bir hevestir dedim bu krem işi. Sesimi çıkarmadım. Ama siz iyice abarttınız. İyice abarttınız. Gün geçtikçe el yükseltiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz siz ya? Artık bu saçmalığa bir dur demenin zamanı geldi de geçiyor.
Hiç bize durmur deme Akif'ciğim. Ayrıca biz çok başarılı olacağız ve sen de bunu göreceksin.
Hmm. Sabret seyret demişler Aylacığım. Sabret seyret demişler. Tövbe estağfurullah ya.
Sorun yok, tamam.
Ay, next baby. Devam.
Hadi son iki, üç, dört.
İşte bak olmuyor, olmuyor. Ben sizin temponuza falan yetişemiyorum. Yapmayacağım.
Ya ama olur ilk başta böyle şeyler be Aybikem. Yani biz zaten bu yüzden prova yapmıyor muyuz?
Aynen. Hadi birkaç kere yapınca olacak. Sevgilim tekrardan müziği açar mısın?
Hadi Aybikem.
Arkadaşlar en iyisi biziz. O kupayı bu okula getireceğiz. Hadi, hadi. Bu dörtlü çok güçlü. Hadi, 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 hadi.
Hadi gel, pes etme, hadi gel.
Aybike, bak eğer kazanırsak o kadına olan borcumuzu da ödemiş olacağız.
Bak şimdi zayıf noktamdan yakaladın. Hadi tamam hadi.
İşte bu ya, bu işte enerji bu.
Hadi bravo, bravo hadi. Bu, hadi en iyisi biziz hadi.
Hadi. Son, iki, üç, dört.
Turn up, turn up.
Amca bir şey istiyor musun?
Yok kızım.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim merak etme.
Bir şey istiyorsan söyle ama.
<laughs> Yok sağ olasın. Emel kim geldi kızım?
Gönül abla.
Evet. Prensesin Gönül ablası gelmiş.
Hoş geldin Gönül. Ya kusura bakma kalkamıyorum.
Ay olur mu canım öyle şey, ne demek kalkmak? Ben sana çorba yaptım. Çok güzel böyle kemik suyuna mis gibi. Hem şifa olur. Hı?
Niye zahmet ettin ya? Çok teşekkürler vallahi sağ olasın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Ee, Orhan ben gelmişken bir de şöyle evi bir toparlasam. Ne dersin?
Yok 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 Allah'ını seversen hiçbir şeye dokunma. Ben birazcık dinleneyim kendime gelirim zaten ya hallederim.
Aşk olsun, yabancı mıyım? Emel'ciğim bana mutfağı gösterir misin tatlım?
Tamam.
Hadi gel bir çorba koyalım, sonra da güzel evi toparlayalım.
Ne yapıyorsun sen Akif? Sen ne zannediyorsun kendini?
Nebahat'cığım tekrar merhaba. Bu odayla dışarının arasında bir şey var. Dikkat ettin mi? Ahşap. Onun adı kapı. Girerken ona vurman gerekiyor. Yani sen öğretmiştin ya. Hadi canım, hadi.
Ya para transferi durduruldu ne demek ya? Hayır sen ne hakla böyle bir talimat verirsin ki?
Hayır siz ne hakla saçma sapan bir şey için benim paramı çarçur ediyorsunuz acaba? Ha?
Akif, o senin saçma sapan dediğin şey bizim reklam kampanyamız için çok önemli bir adım.
Ha iyi. Bir dahakine adım atarken ortağınızın da fikrini alın. Yoksa böyle kalırsınız ortada. Anladın?
Canım, Akif, biz seni her işimizin içine sokamayız. Sen hem orayla hem burayla ilgilenemezsin. Sen kendi inşaat işlerine bak önce.
Niye ki yetişemezmişim. Bal gibi de yetişirim canım. Akif Atakul'um ben.
Ay şaka gibi ya.
Ben sizin bu işinize finans sağlarım. Eğer şartımı kabul ederseniz eyvallah. Yoksa siz bilirsiniz.
Neymiş o şartın Akif'cim? Ha? Çok merak ettim. Yine nasıl cin bir fikirle geleceksin acaba bize?
Suzan da bu krem işinde sizinle birlikte çalışacak.
Ne?
Yok artık. <laughs> Suzan, sen iyice delirdin Akif. Saçmalama, hayır olmaz öyle bir şey.
Ya hakikaten yok artık ya. Daha neler?
Vallahi siz bilirsiniz canım. Benim teklifim ortada duruyor. Kabul ederseniz devam edersiniz. Etmezseniz o şekil. Hadi bakalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.